Hoş geldin Tuğba.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Altın gününe gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Berrak.
Hep bu tarz çizme giyiyorsun. Bu tarz çizmelerini görmekten sıkıldım sadece. Ama genel olarak çok güzel görünüyorsun. Çok beğendim.
Teşekkürler.
Bahar.
Ee, altında ne var? Görebilir miyim?
Şort.
Güzel bence. Beğendim.
Teşekkürler.
Yeşim.
Nereye gittiğini anlamadım.
Altın gününe gidiyorum.
Bence güzel görünüyorsun. Ben beğendim. Belki çantan farklı bir şey olabilirdi.
Meral.
Çanta zaten sıkıntı.
Bence çok güzel bir gömlek giymişsin. Keşke altına jean giyseydin. Ceketle onu kapatmasaydın. Onun dışında iyisin.
Teşekkürler.
Hazır mısın Tuğba?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayatım boyunca bu çizmeleri gördüğümde sen aklıma geleceksin. Bana inan.
Çok seviyorum ama çizme giymeyi.
Ama yanlış alıyorsun, yanlış kullanıyorsun ve muhteşem görünürken mahvediyorsun. Ben çok ben...
Çünkü benim alt bacağım çok ince, üst bacağım kalın.
Ee?
O yüzden kendime uygun pek çizme bulamıyorum. Bileklerim de çok ince.
Acaba çizme mi giymesen?
Ya çizme giymeyi de çok seviyorum.
Sanki böyle bir seksen fidan boylusun da al yazmalım Selvi boylum.
Bileklerim ince ya bacağım çok kalın görünüyor üst bacağım. O yüzden çizmeyi daha çok tercih ediyorum.
Ay, hiç de öyle bir şey yok yani. O tamamen senin saplantın.
Olabilir.
Bence sen bu çizmeler yerine buti giy. Bunları işin gereğince sahnede giyebilirsin. Sahne kaldırıyor ve sahnede burada baktığın gibi detaylı bakmıyorsun ama şimdi o kadar beğendim ki kombinini. Fakat o çizme o kadar gözüme batıyor ki. Ve artık bıktım ben sana bu çizmeyi giyme demekten.
Bacaklarımı keseyim. Tamam.
Gerçekten bıktım.
Giymeyeceğim.
Yedi.
Teşekkürler.
Merhaba Tuğba.
Merhaba.
Ee, gömlek çok güzel.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki kullandığın yeleğini de beğendim.
Teşekkürler.
Eldiven de bir o deriyle e, tamamlandın. Sevdim. Evet, ayakkabında sweat olarak diz üstün çizme tabii ki fikir olarak beğendim. Ben o platformları o kadar bağırıyorlar ya.
Hı hı.
Onlar olmasaydı, gizli platform olsaydı daha iyi olurdu. Ama bütün olarak gayet şık görünüyorsun. Geç kalmadın sen, değil mi?
Geç kalmadım.
Sekiz.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, ben de e, o şey püsküllerini beğendim, yeleği de beğendim. Keşke şortun bir tık daha böyle bir uzun olsaydı. Çorap var mı ayağında?
Var. Çorabım var.
Ha, ha ben görmüyorum.
File var.
Buradan yok gibi görüyorum.
İşte hepinizde zaten takıldığım noktalar benim çantalar. Bulamıyorsunuz değil mi?
Evet, bulamıyoruz cidden.
Hani böyle esprili, hani böyle bir tarzı olan.
Tam sezon geçişi ya, hiçbir şey böyle çıkmıyor. O yüzden hep arada çantalar.
Vintage mağaza, bak vintage mağazada gidin. Orada zaten sürekli e, çantalar var.
İnternetten alın.
Tabii
Her yere bakıyoruz aslında. Elimizde telefon sürekli bir şeyler bakıyoruz ama.
Ay o çizmeye giyen, giyip duran kız zaten baksa da göremez.
Ay. Ama hiçbir çiz... Evimde o kadar çok çizme var ki hiçbirini beğenmiyorsunuz. Ben de ne giyeceğimi şaşırdım. <laughs> Yani bana olmuyor.
şey, Cihangir'de falan var bizim daha önceki kızlar oradan hep kiralık alırlardı. Böyle enteresan enteresan şeyler. Ee, bir de saçını şöyle bir yapsaydın. Ama yine de iyisin. Sekiz.
Teşekkürler.